Bugün harika basketbol ve ancak zorlu. <laughs> Ancak her zaman zorlaştıracağız turlarda olur. Ama sadece bir iki tur değil. Şaka şaka. üç dört tur daha olabilir. İlk turumuza başlayacağımız yer acaba bura olabilir mi? Bir düşünelim. Önce birkaç basket atalım mı? Hadi bakalım. Bakalım. Oh, şimdi yapabiliriz. Hadi. Oh, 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 bu çok yakındı. Oh, attım. <laughs> Evet. Şimdi bir sonraki zorluk yarışmasına gelmemiz lazım. Ve şimdi öncelikle bu, burada bir salonumuz var. Ve ancak merak ediyorsunuzdur. Bakın. <laughs> Ve şimdi de bunu deneyeceğiz. Hadi bakalım. Deneyeceğimiz uygun bir yer buldum. E şimdi bakalım hangisi daha çok dayanıklı. Ve oyuncak silahla deneyeceğiz. Oh. Sanırım balon uçtu. Başka bir şey deneyelim. Top. Sert bir top. Bakın şimdi yapacağım. Ve bakın şimdi balon. Şimdi balon. Balon bir daha da. Oh! Bu gerçekten dayanıklı. Evet. Gördüğümüz gibi dayanıklı. Ve şimdi bir daha bir denesek. Nasıl olur? Oh. Ve şimdi bir daha denesek. üç, iki, bir. Oh. Olmamış gibi duruyor. Oo. Bakın. Güvende. Güvende. Güvende hissediyorum. Evet. Balonları severim. Ve şimdi bir, bir daha denememiz gerekecek. Ve şimdi etkinliğimize başlayalım. Wow. Şimdi de bu. Vay. Wow. <laughs> Evet. <laughs> Ohohoho. Ha. Din din din. Bay bay. Abone olun.